Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün 16 Nisan BİM kataloğunda yer alan muhteşem ürünleri inceleyeceğiz. Siz de çekilişlerimize katılmak ve birçok ödülün sahibi olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz 900 gram tek süt marka tam yağlı beyaz peynir. 125 Türk Lirası fiyatı ile fırsat ürünü olarak reyonlarda yerini alacak. Üçlü paket 180 gram içim marka labne peynir fiyatı 89 Türk Lirası. 1000 gram Bahçıvan marka yarım yağlı tost peyniri fiyatı 189 Türk Lirası. 400 gram Sürmeli marka kelle ve göbek kaşarı çeşitleri fiyatı 99 lira 50 kuruş. Sek marka kekik zeytin, köz acı biber ve sade çeşitleri bulunan taze peynir çeşitleri fiyatı 32 lira 50 kuruş. Üçlü paket 250 gram Sana marka tereyağı lezzet paketi margarin fiyatı 59 Türk Lirası. 480 ml Fide marka paça ve ilikli kemik suyu fiyatı 29 lira 75 kuruş. 500 gram Ramiz marka İnegöl köfte fiyatı 195 Türk Lirası. 1000 gram Banvit marka piliç acılı kebap fiyatı 95 Türk Lirası. 700 gram piliç yaprak döner fiyatı 125 Türk Lirası. Altılı paket 180 ml İçimino marka aromalı ve kakaolu seçenekleri bulunan süt çeşitleri fiyatı 49 lira 50 kuruş. Altılı paket 200 ml İçim marka sade süt fiyatı 49 lira 50 kuruş. 1 litre boyutta Altın Kılıç marka çilekli kefir fiyatı 44 lira 50 kuruş. 4 litre boyutta Yudum marka ayçiçek yağı fiyatı 174 lira 75 kuruş. 1 litre boyutta Verde marka yemeklik pirina yağı fiyatı 157 Türk Lirası. 300 gram Bella Natura marka glutensiz Hindistan cevizi yulaf ve keçi boynuzu unu çeşitleri paket fiyatı 25 Türk Lirası. 800 gram Cem marka siyah sele zeytin fiyatı 125 Türk Lirası. 1500 gram Tat marka cam kavanoz domates salçası fiyatı 95 Türk Lirası. 680 gram Tada marka közlenmiş biber fiyatı 36 lira 50 kuruş. 2 litre boyutta Torku marka beyaz sirke fiyatı 27 Türk Lirası. 700 gram Tukaş marka domates rendesi fiyatı 21 lira 50 kuruş. 350 gram Tat marka kornişon turşu fiyatı 26 Türk Lirası. 400 gram Duru marka haşlanmış kırmızı fasulye ve börülce çeşitleri paket fiyatı 17 lira 50 kuruş. Metin marka geleneksel çilek reçeli fiyatı 37 lira 50 kuruş. 5 kilogram Sek marka yarım yağlı yoğurt fiyatı 139 Türk Lirası. 1200 gram Gündoğdu marka yarım yağlı dilimlenmiş tost peyniri fiyatı 225 Türk Lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.